Bildiğimiz gibi dünyamız bir yıla yakın bir süreden beri pandemi ile ilgili acı çekiyor. 31 milyon 365 bin vaka ve maalesef 965 bin ölümümüz var. Bilim çaresiz, dünya çaresiz, teknoloji uğraşıyor, korku ve panik içindeyiz. Yarınımız meçhul ve çözümden hala uzaktayız. Bu hastalığın ilhamı, tedavisi, çaresi yukarıdan göklerden Rab'den gelebilir mi? Birlikte gözlerimizi kaldırıp Tanrı'ya yalvarmaya davet ediyorum. Çünkü belki çözüm Rab'den gelebilir bizim için. 15 Ekim 2020 günü saat 15'te 3 dakikalığına bakışlarımızı göklere kaldırıp sessizce yalvarmaya, kendi içimizden geldiği gibi her inanışın kendine özgü duasıyla dua etmeye davet ediyorum. Belki 7 milyarlık insanlığın bu haykırışına bakacak olan Rab Tanrı bizlere bir ilham, bir çözüm ulaştıracaktır. Yarınımız belirsiz bir şekilde acaba ne zaman hastalanırım, kime bulaştırırım diye endişe içinde yaşayamayız. O halde hep birlikte ellerimizi kaldırıp çözümü Rab'den dileyelim. Lütfen hep beraber dinlerin ötesinde insanlık için birlikte haykıralım. Bugüne kadar tüm inançlar kendi beraberliklerinde, kendi mabetlerinde dua ettiler. Ancak bu seferki bu haykırış duası bütün insanlığın tek yaratıcımız olan Tanrı'ya ortak duası olacaktır. Ve inanıyorum ki Tanrı ona yükselen ellere, ona doğru bakan bakışlara kayıtsız kalmayacaktır. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.